Large oynuyoruz. Large. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Large diye yazılıyor. Yani üstünde de şehir fotoğrafı var. Bugün e, bu oyundaki gizemleri falan yapacağız. İlk önce buraya chat'e geliyoruz. E, buraya şöyle kill yazıyoruz ve tamamlıyoruz.
Arkadaşlar biz bu videoyu çektikten sonra ee, böyle bakıyoruz.
Evet, bakıyoruz.
Çünkü bir yanlış varsa düzeltelim diye.
Kuzenim de kuzenim de video çekti. Onun seslerini de duyuyorsunuzdur. Ee, şimdi arkadaşlar
on dakikalık video. Kanal Roni kanalı.
ee, şunu yazıyorsunuz. Uçma hilesi olması için dur. Ya da ilk önce şunu yapalım. Ee, meslek hilesi. Şuraya Roles yazdık mı? Yanlış yazdım. Roles. Bunu yazdık mı? Buradan polisi seçin ve arabanızı çağırın. Herhangi bir araba olur. Ben bunu çağırıyorum. Her zamanki gibi King. Ee, bu böyle işte. Sesi gelmiyor ama yani sesi gelmiyor ama şöyle şöyle yapınca işte bu çalışıyor. Ben sesini kapattım. Ee, iyi duyulsun diye böyle drift yapabiliyorsunuz. Ee, ondan başka başka da e, şey var, uçma hilesi. Onu hemen yapayım. E, zaten bunu herkes biliyor. Ee, evet böyle beş. Sonra altı iki. Kağıttan yazarak bakıyorum. altı iki sekiz üç yedi sekiz üç yedi. Tamam. Bunu yazdığınızda böyle bir yazı geliyor. Ee, hala oluyor bu bak. Zaten ta yeni çekiyorum. Hala bak oluyor. Yani sonradan demeyin. Aa, reklam yapma. Reklam yapmadan kesiyorum burayı. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Onun reklamını yapmamak için. Şimdi buradan bu modda bir hileler yapacağız. Bu modda hiç hile yapan yok. Yani hiç yapmayı tercih etmiyorlar ama biz yapıyoruz. Yani yapmayı akıl etmiyorlar arkadaşlar. Beyinsiz falan demeyelim. Çünkü haklarını alamayız. Bilmiyorlar da olabilirler. Ee, o yüzden arkadaşlar şuradan şundan bir ya arkadaşlar şu benim peşimi salmayacak. Size tavsiye ettiğim silah bu turda bu. Çünkü bununla direkt ölüyorlardı ama ölmedi. Nedense. Tamam. Şimdi yeter. Yazabilir miyim şunu? Ha. bir dokuz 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 üç beş altı iki altı iki sekiz üç yedi sekiz üç yedi. Bu kadar. Şimdi bu turda bu hileyi yapan yok. Bu turda hiç dışarı falan çıkamıyor arkadaşlar. Ve biz şöyle bir bak bulduk. Dur, olmadı. Oyunun ilk bulan biziz arkadaşlar. Ee, arkadaş ama ilk önce ben buldum. Sonra bu bug'ı kuzenim burada denedi ve bulduk. Kuzenimin kanalına da abone olun. Ronnie diye bir kanal var. Yani bulursunuz ya da bulmazsınız diye düşünüyorum. Yani üç kanalımı da ben yayınlayacağım bu videoyu. Şimdi bakın buraya çıkılıyor ama çıkılması imkansız bir yer. Mesela buradan haritanın dışına atlayabiliyorsunuz. Uhu! Haritanın dışı. Evet arkadaşlar. Burası haritanın dışı. Ama sakın şu e, durun. Allah. Enkaz altında kaldık arkadaşlar. Allah korusun da arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız biz? Kill yapacağız yine. Arkadaşlar kill hilesini yapacağız. Burada kill. Tamam. Evet. Öldük. Ölmemiz gerekiyordu yoksa olmayacaktı arkadaşlar. Arkadaşlar ilk çeken biziz. Yani ilk bulan biziz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Uçma hilesini değil tabi. Uçma hilesini başkası buldu. Biz sadece burayı böyle şey yaptık arkadaşlar. Yani biz sadece eğlencesine olsun diye bu oyunun bug'ını bulmuş. Daha çok eğlenin diye oyunda. Oyunda yani vakit geçiriliyor ama çok fazla vakit geçirecek bir oyun değil yani. Ama yani vakitinizi güzel geçirmeniz için bir şey bulduk. O yüzden sonsuz yapabiliyorsunuz. Bunu sonsuz wave yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim ama şu şeyler gitsin. Heh, evet. Evet. Heh. Çıktık arkadaşlar. Bakın buradan hayır. Ya. Buraya düştük. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şuradaki duvara yaklaşmayın. Şu sağımda olan duvara yaklaşmayın. Oraları tabaklı. Oraları yapmışlar. Herhalde düz durması için oraya gidince direkt uçuyorsunuz haritadan. Hani oraya gitmeyin.
Şuradan gidebilirsiniz ama bakın buradan insan öldürebiliyorsunuz. Ama siz geçemiyorsunuz, onlar da geçebiliyor ama siz onları görebiliyorsunuz. Onlar da sizi görüyor. Yani anlatacağım bunlar ama şuradan sürekli şeyi öldürebiliyorsunuz. Şuraya değmeden hemen geçeyim. Tamam. Arkadaşlar bakın buraya eğilerek gelin çünkü direkt şuraya geçebiliyor, geçirtebiliyor sizi. Şimdi buradan bakın. Bakın böyle. İşte arkadaşlar full buradan öldürebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar ilk bulan biziz bu hileleri. İşte yani hileleri değil. Uçma hilesini ee, ve şu polis hilesini biz bulmadık. Sadece biz buraya gelmenin hilesini bulduk. Bakını yani kimse bulmamış herhalde buraya gelmenin bakını. Bakın şuraya gidip de buradan da şey yapabiliyorsunuz. Buradan da öldürebiliyorsunuz. Bakın şuradan şu yaşlı dedeyi öldürebiliyoruz. <laughs> Yaşlı dede. Bakın. Böyle işte. Oğlum, tren burada gitmiş ama niye farları hala açık? Onu anlamıyorum arkadaşlar. Böyle sonsuz wave yapabiliyorsunuz. Ee, işte yani söyleyeceğim bu kadar da. Ee, videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü bu yeri biz çok uğraşarak bulduk. Ne olursunuz bir abone olup like atın. Görüşürüz.